Söz isteyen İstanbul Milletvekilimiz Sayın Garo Paylan. Pardon, özür dilerim. Niye yanlış yazıyorsun arkadaşlar? Süremiz beş dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biz dört Aralık iki bin on sekiz tarihinde Plan Bütçe Komisyonu'nda bu yetmiş bir maddelik to- torbayı görüşmek üzere toplandık. Ve yirmi ikinci maddenin görüşmelerine de beş Aralık iki bin on sekiz tarihinde geçtik. Ben Twitter'a bir bakarken bir baktım Sayın Maliye Bakanı Berat Albayrak bir tweet atmış. Aynen şunu diyor Sayın Berat Albayrak, tweet de burada. Diyor ki arkadaşlar tweetinde, bakınız lütfen. Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi'nin yani FİKKO'nun ikinci toplantısını gerçekleştirdik diyor Sayın Berat Albayrak. Şimdi değerli arkadaşlar, hepinizden rica ediyorum. Lütfen yirmi ikinci maddeyi bir okuyun. Herkes otuz yedi sıra sayılı kitapçığı alsın ve yirmi ikinci maddeyi okusun. Ne diyor biliyor musunuz yirmi ikinci madde? Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi'nin kurulmasını öneriyoruz diyor. Yani bu madde biz şu anda görüşürken, bugün on Ocak sanıyorum, on Ocak'ta görüşürken diyoruz ki Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi'nin kurulup kurulmayacağını tartışıyoruz. Sayın Berat Albayrak beş Aralık günü ben bunu kurdum arkadaş ve ikinci toplantısını gerçekleştirdim diyor. Değerli arkadaşlar, bu meclisi yok saymaktır. Ben ikinci toplantısı olduğunu anlayınca bir de Google yaptım. Ya bunun birinci toplantısı ne zaman olmuş acaba diye baktım. Baktım ki Sayın Berat Albayrak Sabah gazetesinin manşetine çıkmış. bir Kasım iki bin on sekizde bunun birinci toplantısını yapmış. bir Kasım iki bin on sekizde arkadaşlar şu anda kurulmasına onay verip vermeyeceğimizi belirleyeceğimiz FİKKO'nun birinci toplantısı bir Kasım iki bin on sekizde yapılmış. Bakın FİKKO diyor. FİKKO Berat Albayrak Başkan'la toplandı diyor. Değerli arkadaşlar, bir Maliye Bakanı kanunsuz iş yaparsa, bir meclis başkanı kanunsuz bir şekilde, anayasa aykırı bir şekilde İstanbul Belediye Başkanı olursa, imam böyle yaparsa cemaat ne yapar arkadaşlar? Ne yapar? Kanun dışı yaşar. Değerli arkadaşlar, ve burada ne diyor biliyor musunuz Sayın Berat Albayrak? Diyor ki biz çalışma usul ve esaslarını belirledik diyor. Ve aynı zamanda toplantı aralıklarını da belirledik diyor. Yani ne demek istiyor biliyor musunuz? Ben fermanı yazdım, Sayın Ziya Altunyıldız'ın torbasına attım. O ferman artık fermandır. Mecliste ne yaparsa yapsın. Nasıl olsa meclis benim vesayetimde, ben veliahtım, meclise mühür basmak düşer diyor.
Şimdi arkadaşlar biz birincil mevzuatını yapacağız. İkincil mevzuatını yapmış Sayın Berat Albayrak. Şimdi az sonra göreceğiz. Meclis bu hakarete göz mü yumacak? Meclis bu hakarete dur mu diyecek? Sayın Başkan, size de bu yönde çağrı yapıyorum. Yani ikinci toplantısını yaptık denilen bir kurumun biz burada yasasını onaylayacağız veya reddedeceğiz. Eğer ki arkadaşlar milletvekili olarak bunlara yol verirsek emin olun bu yol olur. Yarın orada ferman yazılır, sizlere mühür basmak düşer. İnanın muhalefet milletvekili olmak zor. Yani üçüncü partinin, H D P'nin milletvekili olmak zor. Her gün baskılarla karşı karşıya kalıyoruz. Her gün milletvekillerimizin gözlerine gaz sıkılıyor. Milletvekillerimiz darp ediliyor. Zor, evet, ama biz direniyoruz. Onurla direniyoruz. Ama emin olun iktidar partisi milletvekili olmak, A K P ve M H P milletvekili olmak daha da zormuş. Böyle fermanlara evet demek bence daha da zor. Peki bu FİKKO'nun içeriği ne arkadaşlar? Ona da biraz bahsedeyim. Bakın bu masada kimler var? Merkez Bankası Başkanımız var. Yani Merkez Bankası var. B D D K, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu var. S P K var arkadaşlar. Bütün ekonominin denge denetimini yapacak kuruluşlar var. Peki bu yasa maddesi ne diyor biliyor musunuz? Bakın yeni bir ekonomik krizin yolunu açabilir bu yasa. Diyor ki FİKKO'ya üye kuruluşlar Cumhurbaşkanı'nın belirlediği tedbirleri behemhal yapmakla yükümlüdür diyor. Yani bu kuruluşlar Cumhurbaşkanı eğer ki olağanüstü bir durum görürse, yani faiz neden enflasyon sonuç diyen bir Cumhurbaşkanı, finansal krizin nedeni de faizdir arkadaş deyip Merkez Bankası'na on puan faiz düşüreceksin arkadaş diye bu kurulda derse, ilgili bütün kurum ve kuruluşlar belirlenen tedbirleri derhal uygulamakla yetkili ve sorumludur diyor bu yasa maddesi. Yani Merkez Bankası bağımsızlığını,
Bir dakika ilave edelim Sayın Paylan.
Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun bağımsızlığını, Sermaye Piyasası Kurulu'nun özerkliğini tarumar edecek bir maddeyle karşı karşıyayız. Ve emin olun, eğer ki bu madde geçerse arkadaşlar, Sayın Maliye Bakanı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği talimatları Merkez Bankası B D D K yapmakla yükümlü olur ve yeni ekonomik krizlerin kapısı açılır. İnanın arkadaşlar, nasıl ki siyasette meclis denge denetim yapmayınca siyasi kriz çıkıyorsa, ekonomide de dengeleyici, denetleyici kuruluşlar görev yapamazsa yeni ekonomik krizlerin kapısını açarız. Ama ondan daha önemlisi Sayın Berat Albayrak'ın attığı bu tweet hala silinmemiştir arkadaşlar.
Herkes lütfen Berat Albayrak'ın tweetine baksın. beş Aralık iki bin on sekizde ikinci toplantısını yaptık dediği tweet hala Twitter adresinde duruyor. Eğer o tweet'i yiyeceksek arkadaşlar bu mecliste görev yapmayalım, denge ve denetim görevimizi yapmamış oluruz diyorum. Hepinize saygılar sunarım.
Teşekkürler. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.